Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomun adı Lip Balmların adlı video. Umarım videomu keyifle izlersiniz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi elime geçen ilk lip balm Disney prensesimiz Cinderella'nın bir lip balmı. Böyle beyaz bir renk. Kokusu da çok güzel. Biz bunu Alsancak'ta bir eczaneden almıştık. Fiyatı 2 lira, 2 liraydı. Çok kullanışlı. Ben size bunu tavsiye ederim. Ondan sonra herkesin bildiği Baby Lips Cherry mi? Maybelline New York'un böyle bir rengi. Bilmeyenler için gösteriyorum ve bende çok az kaldı. Bunun da kokusu çok güzel. Bunu A101'den 5 liraya almıştık. Ondan sonra Kiss Beautiful Lipstick Monster'ın bir rengi. Ben onun bu rengine aldandım ve bu renk çıktı. Bu da gerçekten çok güzel bir renk. Ve bunun kokusu karpuzlu çilekli. Yani bütün meyveler var sanki içinde. Bunun fiyatı, bunu tabii ki de İzmir Hediyelik Eşya Fuarı'ndan almıştık. Ve bunun fiyatı da 3 liraydı. Ondan sonra Nivea'nın Pure Natural Milk Honey, yani ballı ve sütlü bir lip balmı. Böyle bu renkte sarı. Bunun da kokusu çok güzel. Biz bunu bir kuaförden 7 liraya almıştık. Gerçekten bunu da tavsiye ediyorum sizlere. Ondan sonra böyle, yani buna <laughs> lip balm denilemez. Şu an adını hiç hatırlayamıyorum. Bunu da 3 liraya almıştık. Bir tane kozmetikçiden. Bu da cidden çok kullanışlı ve bu rengi çıkıyor. Ve ondan sonra benim bugün en beğendiğim lip balm Be Beautiful Lip Balm <laughs> aynen. Böyle bir renk. Tweety var üstünde. Aslında bunun Bugs Bunny'si de vardı. Bugs Bunny ve karısı. Ben bunu seçtim. Bilmiyorum kullanışlı mı değil mi. Gratis'ten aldık ve fiyatı 3.95'ti. <laughs> Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.